Herkese merhabalar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere, özellikle çikolata severlere harika bir kek tarifim olacak. Ganajlı kakaolu baton kek hazırlayacağız bugün. Karıştırma kabımın içerisine üç adet oda ısısında bekleyen yumurtaları, bir su bardağı toz şekeri alıyorum. Ve mikser yardımıyla köpük köpük olana kadar iyice çırpıyorum. Kek malzemelerinizin oda ısısında olmasına dikkat edelim arkadaşlar. Ve özellikle yumurta ve şeker krema kıvamına gelene kadar iyice çırpmamız gerekiyor. Kekimizin kabarmasında bu çok önemli. Bakın bu şekilde bu kıvama gelene kadar çırpalım. Evet, tam olarak böyle olması gerekiyor. Daha sonra diğer malzemelerimi ilave etmeye başlıyorum. Yine oda ısısında bekleyen ılık sütü ilave ediyorum, bir su bardağı ve bir su bardağı sıvı yağ ekliyorum. Tekrar çırpmaya devam ediyorum. Bu aşamadan sonra çok fazla çırpmanıza gerek yok. Ee, çok çırptığınız takdirde köpükleri sönebilir kek harcınızın. O yüzden fazla çırpmanıza gerek yok. Evet, bu şekilde biraz çırptıktan sonra içerisine bir adet limonun kabuğunun rendesini ve yarım limonun suyunu ilave ediyorum. Daha sonra çırpmaya gerek yok. Şöyle bir karıştırmanız yeterli olacaktır. Şimdi kuru malzemeleri eleyerek ilave edeceğim. Bir buçuk su bardağı un ekliyorum. Bu sizin ununuzun kalitesine göre belki farklılık gösterebilir arkadaşlar. Bir su bardağından sonrasını kontrolle ekleyin. Bir paket kabartma tozu ve üç yemek kaşığı kakao ekliyorum. Kakao e, miktarını fazla buluyorsanız miktarı azaltabilirsiniz. Bu tamamen sizin tercihinize kalmış. Evet, şöyle eleyerek ilave ediyorum. Ve yine kek yaparken kuru malzemeleri mutlaka eleyerek ilave edin. Bu da çok önemli bir püf noktası. Şöyle etrafa sıçramaması için biraz karıştırıp çırpmaya devam ediyorum. Homojen bir kıvam alana kadar kek harcımızı güzelce çırpalım. Evet, kek harcımız hazır. Şöyle spatula ile kenarlarını temizliyorum. Daha sonra şöyle kenara alıp kullanacağım kalıbın içerisini yağlı kağıtla kapladım. Ben bu şekilde baton kek kalıbı kullanıyorum arkadaşlar. Sizler elinizde hangi kalıp varsa onu kullanabilirsiniz. Kalıbınız yoksa da borcamda yapabilirsiniz.
Evet, kek harcımızı eşit bir şekilde dökelim. Ve birkaç kez tezgaha vurup önceden ısıtılmış yüz yetmiş derecelik alt üst ayarda kontrollü bir şekilde pişiriyoruz. Kekimiz pişerken üzerine sosunu ve ganajını hazırlayalım. Yarım paket sıvı kremayı sos kabımın içerisine alıyorum. Krema kaynama noktasına gelene kadar ısıtıyoruz arkadaşlar. Kesinlikle kaynatmıyoruz. Evet, bu şekilde olduktan sonra ocağın altını kapatacağım. Ve içerisine seksen gram sütlü çikolata ilave ediyorum. Dilerseniz e, yarısını bitter olarak da kullanabilirsiniz. Evet, şöyle çikolatalar eriyene kadar karıştıralım. Zaten çok çabuk eriyecektir e, kremanın sıcağıyla. Sosumuz hazır. Şöyle kenara kaldırıp soğumaya bırakacağım. Evet, tamamen eridi çikolatalar. Kekimiz pişti arkadaşlar ve soğudu. Ben şöyle e, servis tabağına alacağım. Evet, bu şekilde ters çevirerek tabağın içerisine aldım. Ve yine soğuyan ganajı üzerine şöyle e, poşetin içerisine döktüm. Üzerine eşit bir şekilde döküyorum bu şekilde. Dilerseniz normal e, şekilde kaşıkla da yayabilirsiniz üzerinize, üzerine. Nasıl kolayınıza gelirse o şekilde yapabilirsiniz. Evet, bu şekilde her yerine döktükten sonra bıçak veya spatula yardımıyla şöyle üzerini düzeltiyorum. Ve yine kenarlarını da aynı şekilde düzelteceğim. Dediğim gibi her yerini eşit bir şekilde sürüyoruz bu şekilde. Evet, kekimiz hazır. Şimdi bunu bir iki saat buzdolabında ganaj üzerine donana kadar bekletiyoruz arkadaşlar. Ben çekimi sonlandırmak için çok fazla bekletmedim. Vaktiniz varsa sizler bir iki saat bekletebilirsiniz. Üzerini şöyle rendelemiş olduğum beyaz çikolatayla süslüyorum. Sizler elinizde hangi ürün varsa onu kullanabilirsiniz. Yani farklı ürünlerle de süsleyebilirsiniz. Evet, şimdi şöyle dilimleyerek de iç dokusunu göstereceğim. Evet, gerçekten yumuşacık, çok güzel bir tarif. Dediğim gibi özellikle çikolata severler için harika bir tarif oluyor. Özellikle üzerindeki e, ganaj ayrı bir lezzet katıyor. Denemenizi muhakkak tavsiye ediyorum.
Eğer bu tarifimi beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı, henüz kanalıma abone değilseniz abone olursanız çok mutlu olurum. Abonelik ücretsizdir arkadaşlar. Bir sonraki tariflerimde ve videolarımda görüşmek ümidiyle. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.